Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Yusuf Selim'i almaya gidiyoruz. Oradan sonra da birkaç işlerimiz var. İnşallah orayı da sizlere gösteririm. Haydi bakalım, önce bir Yusuf Selim'i kreşten alalım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bandeyi topladım şimdi. Ikea'ya gidiyoruz. Niye gidiyoruz? <laughs> Hifaya vazo almaya arkadaşlar. Hem de iftara biraz vakit geçsin diye dedik bugün de Ikea'ya gidelim. Yusuf Selim'i de aldık. Mehmet Ali evde. Yani onu da biraz evde yalnız bırakmaya çalışıyoruz ki biraz dinlensin. Yani daha çabuk toparlasın. <laughs> Şimdi Yusuf Selim'i de aldık ve buradan ver elini Ikea. Bir işimiz yok Ikea'da. Yani biraz vakit geçirmek asıl amacımız. O yüzden vazoyu alıp geliriz muhtemelen. Bakalım gerçi vazoda kalmış mıdır? Çok ümitli değilim ama inşallah vardır.
Umarım vardır. Çok güzel o vazo.
Anne ben de.
Evet. Evet oğlum, sana da. Yusuf Selim de vazo istiyormuş. Ona da vazo alacağız.
Anne ayaklar beni.
<laughs> Yok aslanım, ben seni hiç unutur muyum? <laughs> Unutmadım.
Kafama.
Yok yok, unutmadım. Bu arada bizim burada gene bir şeyler var. Ambulanslar, itfaiyeler. Ne oluyor bizim bu küçücük köye ben anlayamadım. Resmen köyün tamamı kadar araba şey var. İtfaiye, polis.
Tam da okul yolunda.
Okul yolunda, bir de bizim evin çaprazında.
Evet.
Olaylar bizim evin etrafına doğru geliyor arkadaşlar. Allah korusun.
Nerede?
Haydi bakalım şimdi Ikea yolculuğumuz başlayabilir.
Bak şimdi bu. Bu anne. Bu market olsun.
Öyle mi olsun?
Bu benim.
Bir dakika.
Anne, neden
Çünkü trafik şurada şu anda biraz şey karışık.
Ne?
Trafik karışık şu anda birazcık da onun için öyle söyledim.
Aa, ben bir şey anlatmadım.
Tamam, anlatabilirsin, devam. Bir şey göstereceksin sandım oğlum.
Anne.
Efendim.
Ben
Gesundheit.
Anne bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Olur.
Ama benim yasam var.
Evet var. Varken bir daha almam. Onu da biliyorsun değil mi?
Anne bunu istiyorum.
Tamam, İsteyebilirsin aslanım. İstemekte bir şey yok.
Anne ben yanmayı istiyorum. İkisinde. İstiyorum.
Evet, Ikea'ya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu arada sağ gözümde kızarıyor sürekli sürekli, böyle bir görürken bulanık görüyorum. <laughs> İnşallah ilerlemez. Şimdi geldik bakalım. Arkadaşlar ilk defa aşağıdaki çocuk yeri açıktı ve çocuklar çok istediler yani oraya girelim diye ama maalesef orijinal pasaportunuz olmayınca olmuyormuş. Bizim de yoktu. Yani olmadı. Hifa bak şöyle bir tane o legolarını koymak için. Bunun beyazı. Şöyle bir dolap diyorum. İçine de yaptığınız legolarınızı koyarsınız öyle. Aynen. Hadi bakalım. Devam edebiliriz.
Yemek yiyeceğim.
Evet. Ben yemek yiyeceğim.
Orucumu yiyeceğim.
<laughs> Oruç kafana vurdu herhalde senin bugün. <laughs>
Evet ben de.
Hadi hadi devam ediyoruz.
Domates.
Hadi saçmalamanın alemi yok. Yürü hadi gidiyoruz.
Anne.
Efendim. Renkleri çok kötü. Renkleri kötü olmasa aslında olurmuş odana Hifa.
TV.
<laughs> Seni mi çevireyim? <laughs> Sen kendi kendini çevirsene. Aa. Sana da yemin ediyorum bakacak insan lazım.
Yaşlı dedeler gibi yardıma ihtiyacı olanlar.
Hadi devam edelim.
Hadi.
Biz her gördüğümüz yerde 10 gün oyalanırsak bugün eve gidemeyiz. Yürüyün.
Daha yarın gideriz eve.
Daha iftara yemeğimiz yok. Heh.
Evet.
Anne.
Böyle.
Sen iki ayağınla hopla.
Ve böyle.
Heh.
Süper.
Anne.
Efendim.
Ama öğretti.
Dün ablan öğretti, evet. Hadi devam. Efendim. Malum Ikea ve minimalist yaşam. Her şey bir odanın <laughs> içerisinde.
Tablet anne.
Tam bir öğrenci evi.
Tablet kaçıralım.
Al götür. Hadi devam.
Şu çok yeşillikli evlere bayılıyorum ama ben bakamıyorum ya.
Oturma odası. Oturma odası.
Otur. Aa,
Sanırım beyazlı.
O çok yüksek Hifa. O kadarına gerek yok. Onun yanındaki aynen.
Böyle. Bu süper bence.
Yani.
Bu da süper sığar.
Ayakları yok ama ayaklı olsaydı.
Evet.
Ayaklı olsa daha güzel olurdu o.
Bu da fena değil.
Yani o aslında çok güzel de.
Beyazlı. Şöyle de açılıyor da kolayca.
Yani bak o olabilirmiş aslında.
evet.
Evet. Hem hı.
<gasps> Hifa. Vazolardan daha var. Koşun aşağıya hemen bitmeden.
Süper.
Bak.
Anne.
Hayır hayır hayır. Burasını açmayacağız. İçindekiler düşer oğlum.
Şundan alalım
Anne ben.
Ama içini açmaya gerek yok.
mı? Yok.
Arkadaşlar şu vitrinlere de bayılıyorum. Hele şimdi şu yeni rengini getirmişler. Çok güzel. Ve büyük bir yemek odanız olacak. Böyle şey koymak inanılmaz güzel olabilirdi.
Ay dur. Dur.
Hadi. Şu yeşil olanı. Ama onun da koltuğu yeşil Hifa. Aa bak grisi de var. Şu aşağıdaki aynısı galiba.
Aa, süper.
Bir otur bakayım bir.
Oturayım. Kafamı çarpmayayım da. İyi. Süper.
Rahat mı?
Yani çok sert aşağı. Biraz yumuşak olsaydı.
Yani şu en arkadakini dene bir de. Bak Yusuf Selim hemen buldu pofidik olanını.
Tamam.
Biliyor bu çocuk işini ya.
Bu da sert.
Rahatlık için doğmuş Yusuf Selim.
Bu da pek rahat değil.
Değil mi?
Böyle bir şey fena olmaz.
Anne.
Yusuf'unkine otur bir de.
Kalk bir.
Kalk bir aba bir otursun. Bir denesin aba acaba gerçekten
Hayır.
Şuraya oturayım ben de.
yumuşak mı diye.
Şunu.
Ama var ya.
Aa,
Gıcıksın bazen.
Ben bunu duyuyorum çünkü.
süper anne.
İyi mi o?
Bunu istiyorum.
Tamam bakalım. Tam sana göre galiba.
Anne.
Efendim.
Bak. Anne bak.
Bakıyorum. <laughs> Evet.
Ne yapacağım
Anne çok anne bak.
Tren şeyleri.
Hayal adamı buldum.
Bak. Anne bak. Bir de ne var?
Ne var bakayım.
Bir de ne var?
Bir de ne var bir bakalım.
Burası sıradan olabilir Yusuf Selim.
Bu.
Şaka değil.
Bu.
Kesinlikle. Bir de çok pratik baksana, altta çekmeceler, üstte yatağı.
Bu. Anne bak.
Burada da araba sürerdi.
Aynısından sende de var değil mi?
Oo.
Oğlum.
Neden?
Altta yatacaksın, üstü boş kalacak. Bak üstüne de yaprak koymuşlar.
Evet.
Tam böyle bir orman havası olsun diye.
Evet.
Sevdin mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Anne bak. İsim.
Bu da benim hayal odam.
Evet.
Evet.
Evet, aralardan geçelim daha kolay olur dedik.
Muhteşem.
Bizim yeri kaçırmışız. O yüzden şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Şuradan geçebiliriz, gelin.
Vazolar Allah'tan hemen burada da. Hemen vazoyu da alalım. Sonra bugünlük IKEA turuna ara verelim arkadaşlar. Şey aldım bu arada. Neydi onun adı? Şu benim geçen gün aldığım beyaz kaseler vardı ya. Onları 12'ye tamamladım. Gerçekten o kadar süper oluyor onlardan çorba içmesi. Bir de yani 50 sente bozulsa da insanın canı acımaz. Öyle olunca onlardan aldım.
Bak.
Ne var orada?
Koltuk.
Koltuklar var, evet. Dışarı balkon için ama onlar. Bize göre değil. Yani bizim balkona olmaz herhalde onlar. Öyle mi diyorsun? Şundan istiyor musunuz bir tane? Alalım mı şu ekmeklerden?
Ben istemiyorum.
Sen sevmedin zaten.
Ben istiyorum.
Sen istiyor musun?
Hayır.
İstemiyor mu?
Hayır.
İyi. Hadi bakalım o zaman. Devam.
Anne burada.
Evet. Ikea'nın en güzel bölümlerinden bir tanesi çiçek bölümü. Vazo orada herhalde. Sanırım buldum vazoyu. Evet, maalesef diğer bütün formları var. Bizimkiler yok. Arkadaşlar keşke yukarıdaki vitrinin içindekileri alıp gelseydik. Yani şu an o kadar pişmanım ama onları da satmıyorlar maalesef. Üzerinde özel bir etiketi var, ondan dolayı onları satın alamıyorsunuz. Onlar süs olarak geçiyor çünkü. Ve burada yok. Tüh. Arkadaşlar büyük bir üzüntü içerisinde geri gidiyoruz şimdi. Efendim?
Ayakları dokuyor.
<laughs> Yoruldun mu? Ah güzelim, dur. Dur. Hifa bak burada da var ama bunlar da onlar değil. Tek ümidimiz belki önde ve ön tarafta vardır. Bir de oraya bakalım. Gel bakayım oğlum. Hadi. Hadi şimdi hızlı hızlı gidiyoruz.
Bir taşıyor.
Evet, artık kasaya gidebiliriz. Yeter bu kadar alışveriş. Haydi bakalım. Direkt kasaya.
Bir annem.
Burası böyleymiş oğlum. Buranın yürüyen merdiveni böyle düz.
Türkiye'ninki gibi.
<laughs> Evet. Türkiye'deki AVM'ler de öyle değil mi?
Bayılırım ben böyle.
Biz bir daha mı geldik yoksa buraya durdurduk değil mi arabamızı?
Aşağıya.
İnşallah buluruz arabayı şimdi.
İnşallah.
Yusuf Selim, Hifa önüne bak.
Yusuf Selim dikkat. Hoba. Hadi gel. Gel. Çünkü burası böyleymiş oğlum. Neden böyle bilmiyorum. Hifa buradan. Buradan çıkacağız. Yusuf Selim'in elini sıkıca tutsana. Elimde tabaklar var. Ablanın elini sakın bırakmak yok. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Gidelim. Hadi bir fırtta bir de 8 tane tabak sahibi olduk. <laughs>
Araba oradan kayboldu.
Ama senin şeye çok sinir oldum Hifa. Yok.
Vazo.
Vazo yok. Ha, aynı renkte başka vazo da yok. Hani aynı renkte olsa başka vazo olsa ona da fittim ben aslında.
Anne. Ben ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Benim ilk Lego setimde bir vazo gösteriyordu. Aynı vazoyu gördüm.
Hadi.
Tipe tip aynısı.
Ha.
Aslında diyecektim ama unuttum.
Olabilir. Sanırım bugün Hifa için oruç tuttu tutalı en zor gün bugün. Yusuf Selim o sabahtan beri tıkına tıkına.
Önce çikolata, cupcake, muffin, ne bilmem ne. Sonra da elma.
Al. Anneciğim bunun sevabı kat kat kat. Çok büyük bunun sevabı.
O büyüyünce oruç tutunca görür o. O günlerde o yiyecekleri yedikleri.
Ama bu hastamayız.
Allah'ım. Bir de o kadar gıcık ki böyle keyif ala ala yiyor yani. Ha azıcık çekineyim edeyim <laughs> hiç yok. <clears throat> Evet, Ikea'dan çıktık arkadaşlar. 8 tane kaseyi kaptık. Şimdi çıktık, direkt eve gidiyoruz. Yani <clears throat> çocukların da biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Yusuf Selim en son ağlıyordu neredeyse. Anne bacaklarım yoruldu diye. O yüzden eve gidelim bir dinlensinler. Yusuf Selim de kindergarten yani kreşte güzel yemiyor galiba. Ya da orada o kadar çocuğun içinde.
Anne yiyor.
<clears throat> Yiyorum diyor ama eve de aç kurt gibi düşüyor. Küçük.
Eve gelince de hapur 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 yiyorsun.
Ama bana annem iki tane pembe arabana.
Efendim. Olur. O yüzden Yusuf Selim'i evden çıkarken mesela kindergarten'dan sonra bir yere gideceksek illa yanıma bir şeyler alıyorum.
Ama anne
Yani efendim.
Anne hepsi yedi.
Hepsinden.
Ben de aç kalıyorum.
Kızım o lambadan bahsediyor. Ne aç kalması? Senin şimdi karnın aç Eyfan. Sana her yol yemeğe çıkıyor şu an.
Bir de Ikea'ya girdiğimizde kocaman restoran vardı tam önümüzde.
<laughs> Normalde biz sabahları geliyoruz ya arkadaşlar. O Kinderland hiçbir zaman açık olmuyor, çocuk dünyası. Hiç açık olmuyor. Ben de gene açık değildir diye hiç pasaportumu falan almadım yanıma. Bir baktık açık. Fotoğraf Mehmet Ali'ye dedim hemen fotoğrafını çek yolla diye. O da fotoğrafını yolladı.
Uy, ay.
Bak bu telefon iyice sıkıntı olmaya başladı. Gene düştü. Mehmet Ali de bana fotoğrafını yolladı. O da kadın da dedi öyle olmuyor, orijinali lazım diye.
Hiçbir şey kabul etmedi.
Evet. Ehliyetim var dedim, o var dedim, bu var dedim. Kabul etmediler maalesef. Olmadı yani.
Ikea'ya küstüm.
Neyse. Yanımızdaki şu an niye sarıda durdun diye bize bakıyor. Hiç çaktırmayalım biz. Haydi trafikte telefonumu kapatayım, evde görüşürüz. Arkadaşlar gelirken 2 dakikada Aldi'ye uğradım. Size aldıklarımı göstereyim. Yani daha doğrusu bugünün akşamın menüsü için alışveriş yaptım. Şöyle sebze çorbası yapacağım. Çocuklar çok seviyorlar. Brokoli aldım 2 tane. Bunlar da Angebot'taydı. 85 senteydi. O yüzden böyle 2 tane aldım. Bunları akşama salata gibi haşlayacağım arkadaşlar. Yoğurdun üzerine koyacağım. Peynir aldım şöyle 2 tane. Domates aldım. Bir tane domates sosu aldım şöyle. Ondan sonra Paniermehl geçen gün demiştim ya bitti diye, ondan tekrar aldım. Mısırlar Angebot'taydı. 1 eurodan şu anda herhalde arkadaşlar yalan olmasın 69 sent mi 75 sent mi öyle bir şey olması lazım. Onun için mısır aldım. Bunlar Angebot'taydı. Bunlar normalde 2.79, 2.69 ama bugün 1.89'a düşmüş. O yüzden böyle iki tane daha aldım. Sabahları Yusuf Selim seviyor. Beyaz peynir aldım. Ananas aldım. Yusuf Selim'in ekmeğinden aldım. Bir de bugün Aldi'ye bunlar geldi arkadaşlar. Airfryer için böyle küçük Backpapier'lar. Bunlardan aldım. Şu bir tanesini de anneme aldım. Şu iki tanesini kendime aldım. Benimki çünkü dik dört, yani şey dört köşe. Onun için kendime bunlardan, anneme de bundan aldım. O bundan istiyordu çünkü. Bir de bugün ananas keseceği geldi arkadaşlar. Biz çok ananas tüketiyoruz. Yani ben çok seviyorum ananası. O yüzden de her seferinde onu o ortasını ayırması, kenarını ayırması bir sürü zor oluyordu. O yüzden böyle ananas bıçağı aldım bir tane kendime. Bakalım şimdi biraz sonra hep beraber bunu keselim, bir deneyelim bakayım. Bugün akşam yemeğine de Yusuf Selim'in doğum gününe pamuk poğaçadan minik minik pizzalar yapmıştım ya arkadaşlar. Onlardan yapacağım.
Yani beyaz peyniri de onun için aldım. Biraz daha peynirli yaparım diye düşündüm. Biraz da işte pizza gibi yapacağım. Çocuklar seviyorlar. Hem de dedim akşam iftara bize menü olsun. Şu kaselerden de benim vardı biliyorsunuz. Gene Ikea'dan almıştım. 4 tane aldım. Eve gelince pişman olmuştum. Evet Selda abla, ben bayan pişman. <laughs> Yani onun için bugün de gitmişken dedim, vazoyu da bulamamışken o sinirle 8 tane daha aldım arkadaşlar. 12'ye tamamladım. 4 tane de az geldi. Birini çocuklar kullanıyorlar, makineye gidiyor. Ondan sonra akşam çorba içmeye kase yok. Hani böyle güzel şöyle kasemiz yok. O yüzden dedim bunlardan alayım. Tanesi 50 sente Ikea'dan böyle de şey aldım. Kaseler aldım. Şimdi gelin hadi hep beraber ananası bir keselim. Bakalım bakayım bir işe yarıyor muymuş, keskin miymiş. Benim bir tane daha vardı ama bulamıyorum. Eski evimdeydi. Şimdi bu evde bulamadım bir türlü. Ya aşağıda kartonların içerisinde. O yüzden kendime bugün 2.99'a bir tane daha bundan aldım. Hadi bakalım hep beraber ananası bir keselim. Akşam iftara soğuk soğuk hazır olsun. Buzdolabına koyalım. Arkadaşlar en iyi buradan görebilirsiniz diye şimdi buraya koydum. Ananası. Gelin bakalım, bıçağı da yıkadım. Şöyle tertemiz oldu. Şimdi bunu bir hemen deneyelim. Üstünü şöyle keselim bakalım. Şimdi şöyle bir aparat arkadaşlar, hiç görmeyeniniz varsa şöyle yandan da göstereyim. Şimdi bunu böyle koyuyorsunuz. Kalem tıraş gibi oya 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 içine kadar geliyorsunuz. Şu ortasında, tam şu ortadaki sert yeri var ya, oraya denk getiriyorsunuz. Şöyle batıralım bakalım. Olmadı. Geldi şimdi. <laughs> Şöyle içinden çıkartıyoruz. Şöyle, ay süper oldu. Burası da ananasın kendisi arkadaşlar. Şimdi bunu da herhalde şu üst tarafının şuraları bastırılıyor. Bir dakika. Bunu da sizinle deneyelim. Şimdi böyle. <laughs> Ay süper oldu. İçinde de o içine sert yeri kaldı. Şu burayı, ay elim.
Evet. Bu da tam ortası arkadaşlar. Ay süper süper. Yani bunu şimdi hemen kırmızı bir tupaya koyayım. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen bir kırmızı tupaya koyup bunu buzdolabına <laughs> koyalım. Akşam yemeğine hazır olsun. Ay şu da çok iyi oldu biliyor musunuz? Baksanıza. Yani hiç böyle israf denilebilecek hiçbir yeri yok. Belki şurada biraz ama yani. Ay süper süper süper. Aldi'den aldım arkadaşlar 2.99'a. Bence hiç kaçırmayın. Yo yo, burası da tamamen soyulmuş. Hayret bir şey. Yani. Neyse şuralarını biraz daha oyarım ben bunun. İsraf olmasın şimdi ananas. <laughs> Haydi bakalım şurayı bir kaldırayım ben. Evet, iftar hazırlığım tam gaz devam ediyor. Şurada şöyle sebze çorbamız var. Bu sefer çok canım istemedi küçük küçük doğramayı. İri iri doğradım. Birazdan rondodan geçireceğim. Burada brokolilerimi haşladım ve soğuk suda şokladım arkadaşlar. Buna şimdi hemen bir yoğurt hazırlayacağım. Hamurum burada mayalanıyor. Yani mayalanmak üzere hatta. Bir 5 dakika daha dursun. Ondan sonra hemen işleme alacağım. 10 dakika pişiyor zaten fırında. O yüzden yani tam iftara yakın olsun ki sıcak sıcak yiyelim diye düşündüm. Ondan sonra buraya da diğer malzemelerimi hazırladım. Şurada pizzalarımın domates sosu var. Burada birazcık tuna fish, ton balığı ve kırmızı soğanım vardı. Onları şöyle hazırladım. Birkaç pizzayı da bundan yapacağım. Daha sonra birkaç mısırlı yapacağım. Çocuklar zaten fazla malzemeli sevmiyor. Burada içi peynirli olan poğaçamın içini hazırladım. Biraz da içerisine kaşar koydum. İnşallah güzel olur. Şurada yumurtam var. Bunları da bu kapalı poğaçalar için hazırladım. Bu da burada. Ondan sonra peynirim de burada arkadaşlar. Bunu da pizzalarımın üzerine koyacağım. Koyacağım zaman açarım diye düşündüm. Şöyle şimdilik bu malzemeler de burada hazır. Yani 5 dakikaya da poğaçalarımızı hazırlarsak mutfaktaki hazırlıklarım böyle. En son dakikada bunu rondodan geçiririz. Yani şimdi o 5 dakika içerisinde ben şu yoğurdumu hazırlayayım. O da hazır olsun. Yani ondan sonra zaten fazla bir işim kalmıyor. Fırının da altını açalım şimdiden. O da ısına dursun. 220 derecede 10 ile 12 dakika arasında pişiriyoruz poğaçalarımızı. Hemen açalım. Bu da ısına dursun. Şöyle. Heh. Burası da hazır. Hemen tepsilerimi hazırlayayım. Ondan sonra poğaça yapımına başlayabiliriz. Poğaçalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Şöyle hemen KitchenAid'imi bir alayım ben. Ürünümüzü çıkaralım. Şimdi.
Spatula yardımıyla dibinde kalanları da sıyıralım. Şöyle hemen bir ortadan bölelim. Şöyle. Diğeri de böyle. Şimdi bunu hemen şuraya bir koyalım. Onu da hemen işleme alacağım ama önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük bezeler yapıyoruz. Ve en son bu. Kaç tane oldu acaba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Normalde 15 tane çıkartıyorduk. Bu sefer 14 tane çıktı. Olsun, bu da çok iyi. Şimdi hemen bunları peynir dolgulu poğaçalarımızı yapıp fırına gönderiyoruz. Şöyle. Hadi bir tanesini beraber yaptık. Gerisini hızlıya alıyorum. Hep beraber birazdan görüşürüz. Evet, ben kamerayı açmayı unutup bütün poğaçaları bitirdim. Şimdi bu da en son tepsi. Buna sadece peynir ve mısır koydum arkadaşlar. Diğer tepsim burada. Bu pişen, şimdi bunun biraz soğumasını bekliyoruz. Burada brokolili yoğurdum var. Burada da sebze çorbam var. Burada da En son yaptığım ton balıklı olanlar var. Bunları koydum. İnşallah bunlar da şimdi birazdan pişerler. Tabaklarımı hazırladım ve şimdi sofra kurmaya geçebilirim. Sizlere de dedim böyle fikir olsun göstermişken kapanışı yapayım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı bereketli iftarlar diliyorum.